Quentin Tarantino sineması, kendine özgü tarzı ve hikaye anlatımıyla sinema severlerin hafızasında yer eden bir dizi ikonik filme sahiptir. Tarantino'nun eserlerinde diyalogların ustaca işlenmiş olması, şiddetin estetik bir şekilde sunulması ve pop kültür referanslarının yoğunluğu dikkat çeker. Tarantino, 1992 yapımı Reservoir Dogs ile sinema dünyasına güçlü bir giriş yaptı. Film, bağımsız sinemanın en parlak örneklerinden biri olarak kabul edilir ve Tarantino'nun diyalog yazımındaki ustalığını sergiler. Pulp Fiction ise 1994 yılında vizyona girdiğinde sadece Tarantino'nun değil, sinema tarihinin de en önemli filmlerinden biri olarak kabul edildi. Parçalı anlatım tekniği ve unutulmaz karakterleriyle Pulp Fiction, izleyicileri ve eleştirmenleri kendine hayran bıraktı. Tarantino'nun filmografisinde türler arası geçişler ve farklı dönemlere gönderme yapan sahneler sıkça görülür. Kill Bill serisi, dövüş sanatları filmlerine bir saygı duruşu niteliğinde olup hem görsel hem de anlatısal anlamda zengin bir deneyim sunar. Inglourious Basterds ve Django Unchained ise tarihsel olayları yeniden yorumlayan cesur ve provokatif yapımlardır. Bu filmlerde Tarantino, tarihsel gerçeklikleri kendi benzersiz perspektifiyle yeniden şekillendirir. Tarantino'nun karakterleri de en az hikayeleri kadar etkileyicidir. Mr. Blonde'un tüyler ürpertici sadizmi, Jules ve Vincent'ın felsefi tartışmaları, The Bride'ın intikam arayışı gibi unutulmaz karakterler, Tarantino sinemasının kalıcı etkisini oluşturan unsurlardır. Her karakter kendi iç dünyası ve motivasyonlarıyla derinlemesine işlenmiş olup izleyiciyi filmin içine çeker. Tarantino'nun filmleri aynı zamanda müzik seçimleriyle de öne çıkar. Her sahneye titizlikle seçilmiş müzikler, hikayenin atmosferini ve duygusal tonunu mükemmel bir şekilde tamamlar. Pulp Fiction'ın açılış sahnesindeki Misirlou'dan, Kill Bill'deki Battle Without Honor or Humanity'ye kadar Tarantino'nun müzik kullanımı filmlerine ayrı bir boyut kazandırır. Quentin Tarantino'nun sineması, sınırları zorlayan, yenilikçi ve her defasında izleyiciyi şaşırtan bir yapıya sahiptir. Kendine has üslubu ve anlatım diliyle Tarantino, sinema tarihine adını altın harflerle yazdırmış bir yönetmendir. Onun filmleri sadece izlenmekle kalmaz, aynı zamanda defalarca tartışılır ve analiz edilir. Tarantino, hem geçmişin mirasını hem de geleceğin olasılıklarını kendi vizyonuyla harmanlayarak sinema sanatına unutulmaz katkılar sunmaya devam ediyor.